Bazen projelerimizde tarih ve saat bilgisine ihtiyaç duyabiliyoruz. Ancak tarih ve saati Arduino'nun kendi içinde hesaplatırken ya Arduino'nun enerjisi kesilirse? Şimdi bahçe aydınlatmanızın yanlış saatte yandığını düşünün. Ya da işçilerin paydos saatinin karıştığını. İşte tam da bunlar olmasın diye D S otuz iki otuz bir Real Time Clock yani gerçek zamanlı saat modülü imdatınıza yetişiyor. D S otuz iki otuz bir bağlı olduğu Arduino'dan enerji almasa bile üzerinde bulunan dahili hafıza pili ile birlikte kendi içinde tarih ve saat bilgisini işletmeye devam eder. Böylece sisteminizde geçici elektrik kesintileri olsa dahi sistem saatiniz hep doğru bilgiyi verebiliyor. D S otuz iki otuz bir Arduino ile I square C yani I kare C protokolü ile haberleşiyor. Artı ve eksi besleme bağlantılarını yaptıktan sonra S C L bacağını Arduino'nun analog beş pinine, S D A bacağını da Arduino'nun analog dört pinine bağladığınızda modülünüzle haberleşmek için tüm bağlantıları gerçekleştirmiş oluyorsunuz. D S otuz iki otuz bir saat modülünü kullanmak çok kolay. Bu yüzden bu videoda biraz kısa sürecek. Öncelikle programımızda D S otuz iki otuz bir için yazılmış olan kütüphaneye eklememiz gerekiyor. Sonrasında da wire nokta h Arduino'nun kendi seri haberleşme için kullanmanız gereken kütüphanesi. Bu kütüphane Arduino'nun kendi içinde hazır olarak geliyor ancak D S otuz iki otuz birin kütüphanesini sonradan indirmeniz ve yüklemeniz gerekiyor. Bu kütüphaneyi indirebilmeniz için videonun açıklamalar kısmına hem kaynak kodu içeren hem de kütüphaneleri içeren bir dosya bırakacağım. Oradan girip indirip siz de yükleyebilirsiniz. Her iki kütüphanemizi de yükledikten sonra burada R T C clip saat adında bir komut yazmışım. Burada aslında biz saat modülümüze bir isim vermiş olduk ve ben buna saat ismini vermek istedim. Ali, Veli, Mehmet, her zaman söylediğim gibi istediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Daha sonrasında ilgili fonksiyonu çalıştırmak için modülümüze bu vermiş olduğumuz isimle sesleneceğiz. Void Setup kısmına geldiğimizde seri monitörümüzü başlattık. Sonrasında da seri haberleşme kütüphanemizi aktif hale getirdik. Void Loop kısmında ben başlangıca bir saniyelik bir delay ekledim. Bunu eklemeyebiliriz ancak biz seri monitörden izleyecek olduğumuz için şu anda gelen bilgileri daha takip edilebilir olması açısından bir saniyelik bir bekleme yarattım. Bu satırda ise saat modülümüzün içindeki tüm tarih ve saat bilgilerini kütüphanenin içindeki bir buffer'a çekiyoruz diyebilirim. Bu işlemi yaptıktan sonra mesela yıl bilgisine now nokta year diyerek, gün bilgisine now nokta day diyerek ve aynı şekilde tüm diğer veriler için de aynı komutu, fonksiyonu çalıştırarak ulaşabiliyoruz. Ben burada direkt seri port ekrana yazmak istediğim için serial print komutunun içine bu fonksiyonu yazdım. Ancak şu şekilde mesela int yıl değişkeni oluşturup onun içine now nokta year komutunu ekleyebilirdik. Ancak ben dediğim gibi direkt ekrana yazdırmak istediğim için serial print'in içine e, bu komutu yerleştirdim. Şimdi Arduino'mu bilgisayarıma bağlıyorum. Burada Arduino'yu size göstermeme gerek yok çünkü fiziksel bir işlem gerçekleşmeyecek. Şöyle Arduino'mu taktım. R T C modülümün bağlantısını yapmıştım. Arduino'mu şu anda bilgisayara bağladım. Hemen portumu kontrol edip yüklemesini gerçekleştirip seri porttan izlemesini yapalım. Görmüş olduğunuz gibi burada alakasız, şu anda bulunduğumuz tarih ve saatin dışında bir bilgi bize veriyor modülümüz. Bunun sebebi de şu, bu saat modülleri satın aldığınız zaman üzerinde pili takılı halde gelmiyor. Veya pili zaman içinde bitip içindeki saat ve tarih bilgisini unutmuş, fabrika verisini kendini sıfırlamış olabiliyor. Bu yüzden saat modülünüzü ilk aldığınızda bu şekilde yanlış bir tarih ve saat bilgisiyle karşılaşmanız çok olası ve aynı zamanda doğal. Bunu düzeltmek için tekrardan bir yazılımla saat modülümüzün içindeki saat ve tarih bilgisini bir seferliğe mahsus güncellememiz gerekiyor. Şu şekilde ben yeniden bir komut yazdım. E, bunu saat ve tarih bilgisini güncellemek için kullanıyorum. Burada aslında her şey deminki komutlarımızla aynı. Ancak neleri ekstradan eklediğimi göstereyim. Burada saat modülümüzün içindeki bilgiyi güncellerken kullanacak olduğumuz bir isim tanımlaması daha yapıyoruz. Ben burada clock dedim. Gene aynı şekilde farklı isimler de verebilirsiniz. Void loop'umuz birebir aynı. Ben tekrardan güncelleme yapabilmiş miyiz kontrol etmek için bir komut daha yazdım. Ancak sadece void setup içinde e, bu işi çözebiliyoruz. Bunu da burada gene aynı şekilde kütüphanelerimizin eklemesini, çalıştırmasını yaptık. Clock nokta set year diyerek parantez içinde gireceğimiz sayı bizim yılımızı saat modülümüzün içine kaydedecek. Burada iki bin yirmi yılında olduğumuz için clock nokta set year yirmi yazdım. onuncu ayda olduğumuz için clock nokta set month on. Aynı şekilde gün için set date, set hour ve set minute şeklinde komutları yazarak içine güncel bilgileri eklemeniz gerekiyor. Bu komutu yazdıktan sonra Arduino'muza yükleyip daha sonrasında bu komutu tekrar silmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle hayal edin. Biz bu komutu yazdığımızda program akışında kütüphaneleri tanıyacak, void setup içinden geçip void loop içinde sürekli döngüsünü yapacak. Ve biz enerjiyi kessek bile tekrar taktığımızda burada ayarlamasını bir kere yapmış olduğumuz için saat ve tarih bilgisini unutmayıp her seferinde bize doğru bilgiyi gösterecek. Ancak void setup kısmında buradaki yeniden ayarlama komutlarımız sürekli bulunursa biz her Arduino'yu tekrardan enerjiye taktığımızda yıl ve tarih bilgisi o anda ne olursa olsun biz bu tarih ve saate güncellemiş olacağız. Bu yüzden bu komutu bir kere çalıştırıp daha sonrasında bu komutu silerek programlarımızı yazmamız gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi bir kereliğe mahsus bir komut. Daha sonrasında bu komutları kullanmamız gerekmiyor değil, kullanmamamız gerekiyor aslında. Yoksa yanlış bilgiler almaya devam edeceğiz. Ben hemen saat bilgisini yeniden güncelleyeyim. Şu anda bilgisayarın sağ altından bakıyorum. on sekiz otuz dört ama otuz beş diyelim biz yükleyesiye kadar. Değişebilir.
Portumu kontrol edip tekrardan yüklememi yapıyorum. Yükleme tamamlandı. Şu anda seri monitörümü açıyorum. Ve doğru bilgi değerlerinde olduğunu siz de görüyorsunuz. Şimdi bunu kapatalım ve Arduino'muzun enerjisini tekrar kesip vermeden bu komutların içinde olmadığı diğer programımızı yükleyelim. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi her bir saniyede bir saat ve tarih bilgim bana akıyor. Şimdi şöyle bir test yapacağız. Ben Arduino'nun fişini çekeceğim. Bilgisayardan bağlantısını koparacağım. Yani enerjisini kesmiş olacağım. Bir beş dakika kadar bekleyeceğiz. Bilgisayarın saatinden siz de takip edebilirsiniz ne kadar beklediğimi. Kaydı durdurmayacağım. Tekrar kaydı açtığımda seri monitörümüzü açıp Arduino'muzun bağlantısını yapıp seri monitörümüzü açıp saat ve tarih bilgisinin hala güncel olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şu anda Arduino'mun bağlantısını koparıyorum. Yeniden güncelleme almayacak zaten. Şuradan da kontrol edersek herhangi bir port bağlantısı kalmadı. Seri port ekranımı da kapatıyorum. Güncel saati sağ aşağıdan takip edebilirsiniz. Evet, şu anda üç dört dakika kadar geçirdik. Şimdi Arduino'muzu tekrardan bilgisayarımıza bağlantısını yapacağız ve seri portu açacağız. Sağ aşağıdaki saat bilgimizle modülümüzün içinde tuttuğu bilgi aynı mı bunu kontrol edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kırk yirmi altı ve saatimiz de on sekiz kırk. Saat bilgimiz güncel olarak güvenli bir şekilde modülümüzün içinde tutulabiliyor. Söylemiş olduğum gibi eğer ki bir bahçe aydınlatması ya da zamana dayalı bir iş yapıyorsanız özellikle şirketlerdeki mola saatlerinin siren mekanizması, paydos saatlerinin takibi vesaire personel takip sistemleri hep bu şekilde saat modüllerini içinde barındırır. Eğer bunlar olmasaydı söylemiş olduğum gibi elektrik kesintisinde saat her seferinde yeniden en başta ayarlanmış olduğu saate geri saracaktı ve doğru bir bilgiye ulaşamamış olacaktık. Bu videoda R T C saat modüllerinin kullanımını basit bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca günlük olarak kanal için yapmış olduğum etkinlikleri, faaliyetleri takip etmek için bizi Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan bizi takip edip ayrıca ileride yapacak olduğumuz çeşitli etkinliklerin duyurusunu da oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.